Hem evinizdeki dağınık eşyaları düzenleyebilmek hem de yer tasarrufu sağlayabilmek artık mümkün. Gardıroptan taşan kıyafetler, odalara sığmayan yorgan, yastık, battaniye gibi eşyalarınız için sihirli bir dokunuşa ihtiyacınız var. Yaşam alanlarınızda nefes alın, Magic Saver Bag'le hayata yer açın. Magic Saver Bag vakumlu poşet, herkesin kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Şimdi bu sihrin nasıl gerçekleştiğine bir bakalım. Öncelikle eşyalarımı içine yerleştiriyorum. Emniyet fermuarını çekiyorum ve elektrik süpürgesiyle vakumluyorum. İşte sadece 15 saniyede kıyafetleriniz, yorgan, battaniye ve yastıklarınız 4 kata kadar daha az yer kaplayacak. Magic Saver Bag'in hava ve su geçirmez yapısı sayesinde eşyalarınızı her yerde güvenle saklayabilirsiniz. Böylece gardırop, çekmece, baza, yatak altı ve kiler gibi yerlerde eşyalarınızı haşere, toz ve rutubetten koruyabilirsiniz. Mevsim değişikliğinde gardıroptaki eşya karışıklığına son. Askılı vakum poşetle yazlık, kışlık, abiye veya takım elbiseleriniz her mevsim dolabınızda olsun. Vakumlu hurç sayesinde de yorgan, yastık, battaniye gibi büyük hacimli eşyalarınızı küçültün, dolabınızda %75 yer açılsın. Bir seyahat planınız var, valize ne koyacağınız konusunda kararsızsınız. Oysaki yanınıza almanız gereken ne çok şey var. Eşyalarınızdan vazgeçmeyin, Roll-Up seyahat poşetiyle istediğiniz her şey valizinizde. Magic Saver Bag gardırobunuzu valizinize taşır. Kıyafetleriniz ilk günkü gibi temiz, eviniz olduğundan daha ferah olacak. Magic Saver Bag'le hayata yer açın.